Gel Ayşe, bak sana göstereyim. İşte bebeğimin odası hazır. Barbie, bebeğin odası çok güzel, çok tatlı. Çok beğendim. Bu bebeğin beşiği. <laughs> Mama sandalyesi, alt değiştirme ünitesi, bebeğe ait olan bütün eşyalar burada. Ve oyuncak rafı. Umarım doğduğunda bebeğim de çok beğenir. Biliyorsun doğuma az kaldı. Artık odasını hazırlamak gerekiyordu. İyi düşünmüşsün, güzel düşünmüşsün. Tabii odanın hazır olması gerekiyor da. Peki sen hazır mısın? Ben hazır mıyım? Ben biraz heyecanlıyım aslında kendimi. Tamam heyecanlısın. Anladım ama onu kastetmiyorum Barbie.
Hı?
Doğum için hastaneye gideceksin. Çantanı hazırladın mı, doğum çantanı?
Ha.
Senin ve bebeğin ihtiyacı olan eşyaları çantaya koyup hastaneye götürmen gerekiyor.
Ha.
Anlaşılan sen herhangi bir doğum çantası hazırlamadın. Ben sana yardım ederim. Birlikte hazırlayabiliriz. İlk önce anne olarak senin ihtiyacın olan eşyaları hazırlayalım. Şuradan senin için valizi alalım. Ve dolaptan da eşyalarını alalım. İlk olarak senin için bir sabahlık koyalım. Doğumdan sonra da rahat rahat giyip çıkartabileceğin, rahat edebileceğin pijama koyalım. Ne olur ne olmaz diye muhakkak yedek kıyafetler de koymalıyız. Ay Ayşe, ne kadar da haklısın. Ben bunları hiç düşünemedim ve hiçbir hazırlık yapmamıştım. Biliyorum, biliyorum, hiç sorun değil. Hamilelikte unutkanlık normal. Şimdi sen kendine terlik seç bakalım. Hangisiyle rahat edersin? Parmak arası olmaz. Maviler biraz sıkıyor. Şu pembeler çok rahat. Barbie, senin için hoppa, diş fırçanı ve birkaç makyaj malzemesi de koyuyorum. Ay Ayşe, iyi düşündün. Doğum fotoğraflarında böyle solgun çıkmak istemem, makyaj malzemesi iyi olur. Şu parfümümü de koyayım. Hayır hayır Barbie, ne parfümü, olur mu öyle şey? Sonuçta dünyaya yeni bir bebek geliyor ve ağır bir parfüm kokusu kesinlikle olmaz. Parfüm kullanmıyorsun. Şöyle bebeğin babası da sonuçta hastanede senin yanında kalacak. Onun için de bir parça yedek kıyafet koydum. Valizi kapatıyorum. Senin çantan hazır. Hadi şimdi bebeğin çantasını hazırlayalım. Yeni doğmuş bir bebek için çok da fazla bir şeye ihtiyaç yok aslında. Sadece bebek bezi, birkaç parça yedek kıyafet ve beslenmesi için biberon koyalım.
Evet Barbie, artık hazırsın. Ay Ayşe, çok teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldun. Ne demek? Rica ederim. Görüşürüz arkadaşlar.